Bu görmüş olduğunuz ev babamın amcasının evi, Ali Emin'in evi. Bu evde bir zamanlar işte geçmiş yıllarda 3 çocuk dünyaya geldi. Birinin adı Şükran, bir kızları vardı, iki oğulları vardı. Bekir. Bekir abi rahmetli oldu akciğer kanserinden. Duran abi de mühendis, İskenderun'daydı. Şimdi evin hanımı şu anda Mersin'de, Erdemli'de bir huzur evinde şu anda işte yaşam mücadelesi veriyor. Biz bunların burada çok sıkmasını, keşkeğini, yanisini çok yedik zamanında. Ama işte hayat böyle gelip geçici maalesef. Burası işte ekmek yapılan yer, ocak, bazlama, sıkma börek yapılan yer. Bak tahta şey var içeride. İçeride bak tahta eski bir şömine var, bak görüyor musun reis? Değil mi?
Aynen. Artık burası sayılmıyor değil mi Hasan Hocam?
Aynen öyle.
Bak kaç defa numara değişmiş. Dünyayı ne kadar numaralarsan numarala kendi özüne mutlaka dönecektir bak.
Evet.
67 olmuş. 60. Bir başka muhtar saymış. 64 yapmış. 58 olmuş. Hane aynı hane. Bir de burada Hasan Hocam gel. Şurada bir tarihi dokuya rastladım bak. 941 mi yazıyor? Okuyabilir misin? Taşı oyarak tarihlemişler.
12 17 94.
941 okudum ben ama. Bak şöyle.
Bence 94 yazıyor. 1941 mi acaba?
Yok, 1900 değil bu. Bu şey. Hicri takvim.
Bak. 12.17.
941.
941 de olabilir, 94 de olabilir.
He.
Ha bir şurası değil mi? Pardon.
Aynen.
Doğru, 941.
1941 olabilir mi?
Evet, evet olabilir.
19.
Aynen olabilir. Yapılma tarihi olabilir.
12. ayın 17'si 1941.
Evet. Evet.
Yani o
Yapılma tarihi, evet.
şöyle içeri geçelim.
Çok rezil ama. Çamur.
<coughs> Burası yüklük.
Evet.
<coughs>